Arkadaşlar daha yeni Harun abinin iş yerindeydik. Şimdi de damızlık kümesine geldik.
Bitiyor musun?
Balgam atıyorum abi. Bir kurtulamadı da.
İçmiyor sigarayı, içmiyor, içmiyor. Sigarayı içe içe en sonunda kendini götürecek.
Açayım mı? Çıksınlar mı?
Aç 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 aç. Bunlar yavrular mı abi?
Yavru erkeği. Uçmamış ekeler de var içlerinde. Oyunlular sökükler makas. Bunlar hep yeni uçacak yavrular işte.
Ya senin yerin daha iyiymiş Harun abi.
Yerim çok iyi İsmail abi de.
Vallahi.
Atma böyle. Şu uçan oynayan için çok kıymetli. Bu dün giden var ya videolar öyle.
Hı. Bu videolarda aldığımız kuşlarla aldığım kuşlar aynı değil mi?
Aynı birebir aynı.
Aynı yani. Aynı anne aynı baba.
Boz dumanlılar, boz dumanlı işte. Öbür boz dumanlı demek ki nerede? Ha içeride bak. Şu boz dumanlı <coughs> videolarını attım. Bu da çok uzun oynuyordu bu erkek. Bu yazın başında kestim.
Aleykümselam Davut abi hoş geldin.
Bunlar 3 sezondur uçuyordu reis bu yaşına kadar. Ha o dumanlı mı kalktı? Neyse kalksın fazla uçmaz. O da yeni kanat kuyruk dizdi Eke 3,5 yaşında. O da antrenmanlanacak. Zaman yok artık saat yetmiyor.
Yetmiyor.
Normalde bir 10 gün uçur. Ha burada seyredilir bu da.
Var mı o da?
Yok o yeni kanat kuyruk dizdi tüyden çıktı.
Baş kanadı iki tanesi yok mu abi?
Kırık. Baş kanadının ikincisi kırık.
He.
Kırmış.
Kavga ederken kırmış erkeklerini. Şu normalde zaman olsa havalar artık erken kararmaya başladı. İşte
Remzi hoş geldin.
şuna bir 10 gün antrenman vereyim otur seyret. Eke 3,5 yaşında bu da ona az yavru büyüttü.
Aynen.
Evet beyler buradan da yavruları alacağız. Zamanı yok. Yani fabrikadan zaten kovduğu şey kuşları kaldırdıkları için buradan oraya da yavru götüremiyor. Ne yapacağım bu yavrularda diyor.
Kümesi iyi yapmışsın Harun abi.
Hay kümesi niye abi? Zamanım olaydı bak bu erkeğe antrenmanlı zamanına denk gelseydiniz mesela kanat kuyruk dizip 10 numaraydı. Bu da yeni şöyle adam gibi.
Taş mı yiyorlar, yem mi var?
Mineral taşı falan atıyorum ya oraya onları yiyorlar.
Beyler canlı yayında şimdi dahili durumda paylaştığım kuşların hepsinin ataları burada. Bunlar yani. Kümeste 10 numara yaptırmış. Her şeyini kümese koyuyor Harun abi.
Valla ne kadar uçmamış yavru varsa hepsini alacağız burada. Şuna ne oldu la bozduman dişi?
Hangisine? Kalp krizi mi geçiriyor? Ne oldu la kuşa?
Allah Allah.
Ha o uçanın dişisi ha şu kakanın.
Bazen öyle yapıyorlar ya. Bende de çıkıyor öyle.
Ayağı yerden kesen erkeğin dişisi o da. Yeni yavrular çıktı onun da.
La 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 onu al da.
Sonradan toparlıyor. Üstüne gidersen ölür. Üstüne gitme onun.
Kuşlar dövüyor la.
Şşt, dövdürtme de. Hayvan bir rahatlasın.
Bir su dök la kafasına.
Hiç elleme, hiç elleme. Kendi toparlasın.
Erkekler şimdi ezecek onu.
Hayvanda mayan mı?
He yavrusu var da şöyle 3-4 günlük yavrusu var.
Yavruya kusuyor baksana abi. Dayı onu al oradan.
Suyu mu yok? Suyu mu yok Hakan abi?
Yok suyu da var abi.
Öbüründe yok gibi. Birinde yok gibi. Elini alırsan ölür o. Hiç elleme. Hiç kovalama onu. Uzakta dursun öyle.
Ha uçtu.
Yumurta felci gibi oldu aynı var ya.
Yok, yumurta felci değil.
Acayip.
Bende de oluyor.
Bir de içeri atarsa erkekler sıkıntı yapmaz.
Erkekler dişi yapmasın doğru söylüyor.
Suyun olduğu yere. Şunun kafasından aşağı uçuyor.
Allah Allah. Dumanlı kirliler de bak şunlar. Yavrusuyla vereceğim ha.
Aha.
Kafa mı demek?
Tekrar ense erkek. Eser yani. Zamanında eser getirir. Yavru da yumurtada hiçbir sıkıntı yok. Yuvası en üst oraya çıkar yavruya kusar dişiyi döller.
O beyaz sakalı bunlar yavrusu değil mi?
Ha o takkalı beyaz bu ikisinden çıkma. Dumanlı kirli takkalıyla dumanlı perçem ak kuyruktan. Bir kardeşi kutuda dumanlı perçem.
Aha.
Bir yavru da altında şimdi vereceğim onu da dumanlı perçem.
Remzi'm hoş geldin.
Büyük erkek vardı ya reis. En büyük erkek verdi.
Aha.
Ha bak şu boz dumanlı kirli. Öbür bunun kopyası bak şu boz dumanlı kirli. Bunlar hep onun çocukları. En büyük erkeğe verdim işte.
En büyük erkeğin yavruları değil mi erkekler?
He. En büyük erkeğin yavruları işte.
En büyük erkek de 5 yaşında diyor isteyen uçursun diyor ha.
He bak şu arkadaki şu hep onun oğlu. Ondan sonra içeride bir kızı var yine yumurtada boz dumanlı kirli. Boz dumanlı kirliler hep o erkekten gelme büyükten.
Büyükten gelme değil mi? O uzun gidenlerin hepsi ondan gelme.
Aynen öyle. O boz dumanlı benekli şu. Ondan sonra öbür boz dumanlı hep ondan gelme yani. Esas ataları o erkek.
Yavrulara bakın abi, bunların hepsini alacağım. Ne kadar uçmamış yavru varsa hepsini alacağım abi.
Bir de şey yapalım olmadı reis. Ben şimdi buğday yesinler. Bir de karışığı da atayım. Dumanlı kirler girsin bir yavruya da kussun. Öyle koyalım kutuya.
Hı hı. Nasıl istersin abi.
Anayı babayı yavruyu. Ya iyi ya oğlum.
Bunlar da hakikaten antrenman versen.
Abi bu tam bu zamana denk geldi işte.
Efendim abi.
Yeni tüyünü dizdi, kanadını dizdi.
Benim şeyim ki abi.
Aha zamanım yetmiyor. Bu saatte işten geliyorum, uçuramıyorum.
Buyur abi.
Bir hafta antrenman vereyim. 30'un üzerinde seferi var ya. 3,5 yaşında.
Olur mu abi? Ben baktım yengeye bile attım,
3 sezonu da uçtu.
Maşallah.
hanıma bile attım.
İşte fabrikayla papaz
Doğru da
Ya aynen öyle.
olunca beyler uçum hayatı bitti. Ha, bu saatte geliyor.
Benim boyat
Ha, sonra hava kararacak. Ne uçuracak? Hangi yavruyu uçuracak?
çok akıllı hayvan biliyor musun?
Hangi kuş uçuracak?
Çok akıllı bir hayvan. Tamam abi, teşekkür ederim.
Yeni bir uçum yeri ayarlayamazsam reis bak hep yavrular büyüyor görüyor musun?
Hı hı.
Dumanlı yavru, boz dumanlılar, yine boz dumanlılar. Uçum yeri ayarlayamazsam bunları da vereceğim yine sana.
Yapacak bir şey yok abi.
Aa bak burada bak boz dumanlılar. Ah, uzun giden o erkeğin bebeleri işte boz dumanlı benekli erkeğin.
Hı hı.
Ha bak. Hepsi. Görüyor musun? Ha, yeme düşmesi yakın.
Evet.
Bunlar yer bulamazsam uçum yeri yine vereceğim. Ah bunlar. Yine boz dumanlı benekler.
Hep aynılar zaten.
Hep aynı kuşlar.
Beyler durumunu da paylaştım kuşları. Bakın söyleyeyim. Vallahi bu da iyiymiş daha.
Ha bu bir doldursa bir hafta antrenman ver var ya bir gör yani.
Onu da koy götür. Harun abi.
Altında et yavrusu var la abi şimdi.
He.
Deminki dişi vardı ya kalp krizi geçirir gibi olan.
He he.
Onun erkine.
Mal saatin dişi gitti. Erkeğe bir şey. <laughs>
Selim abi sana göndereyim abi başım üstüne de. Şimdi canlı yayınını yaptık. Adamların hepsi soruyor. Akşam canlıya girebilirsen sevinirim Selim abi. Canlı yayına girersen sevinirim abi. Aldım zaten. Biri 5 fekli olan. Öbürü hangisiydi kardeşim?
Neyi?
Onları bana bir işaretle.
Ha onları işaretleriz.
Şimdi işaretle.
Şimdi işaretleriz onları. Hazırlar ben işaretleyeyim öyle.
He. Sana bagaj aç da bir işaretleyeyim biz hazırları.
Tamam abi. Bagajı oradaki mi?
He.
Burada mı?
Ben de
Harun abi bir işaretleyelim gel.
Bagajı açık abi.
Sen onları bir işaretle de abi akşam karıştırmayalım. Yanlış yapmayalım.
Alacağım şimdi boz dumanlı yavrulardan abi.
Bagaj aç abi.
Onların kardeşlerinden hazırlardan da aldım abi. Burada hazırları. Da onların kafalarına bir boya sürek.
Kasanın içinde mi kutunun içinde mi?
Kasanın içinde.
Yok, kasanın içindeydi onlar.
Yanaştırayım mı sana kasayı?
Çıkarayım mı şöyle zaten?
Yo, şöyle al. Heh.
Şu hangisi? Yok, bu küçük olan bozkirli. Nerede o?
Hazırların hepsinin kafasını boya abi.
Tabii kirli.
Kutuya atmadık değil mi biz onları?
Onlar yeme düşmemişti abi.
Bozkirliler ufak daha da.
Boz dumanlar.
Peki dışarıda bak abi.
Onlar yeme düşmemiş. Onların bir büyüklerini aldım abi.
Ha bu hazır olan. Hazır
Tamam.
Hazır.
olanın biri. Bak ayağında halka var zaten isim.
Tamam.
Benim ortağın ismi.
Tamam dur abi. Şu kafasını getir abi bana. Tamam.
Şu biri. Öbürü nerede bunun ufağı? Ha bunun ufağı zaten hazır değil. Hazır olan bir o.
Tamam.
Hazırları söylesen bana.
Hazırlar dur. Kirli. Kirli kırganat.
Tamam onu
Onu
Ver abi onu.
biliyorum.
işaretlemeye gerek yok.
Tamam.
Gökperçem. Ayağı kırmızı tokalı hazır.
Tamam. Tamam onu da işaretleme.
Kirliyi söyledik. Ondan sonra yanar döner var.
Tamam.
Hazır ama antrenman istiyor biraz yattı.
Tamam.
Ondan sonra başka ne vardı burada hazır? Boz dumanlı kirli. Bir. Ha gök var. O atmaca vuran gök vardı iyileşen kanadı. O hangisi? Onu bulayım ben sana dur.
Tamam, onu bul, onu karıştırma.
Onu karıştırmıyor. Öbür göklerle karışır o.
Getir abi.
Bu hangisi? Dur bu mu abi? Yok bu değil. O değil. Şu mu? Bakayım bu mu? Yok bu değil. Bu da değil. Bu hangisi?
O biraz açık olacaktı abi. Ha, o erkek.
Bu mu? Bu da değil sanki. Bu öbür iri gök. Evet bu öbür erkek. Şu hangisi? Buna baktık mı? Aa bu. Bu abi bu da hazır.
Tamam getir abi kafayı.
Heh, öbürleri zaten bilindik. Kirli kırganat.
Tamam.
Boz dumanlı kirli. Gök.
Hı hı.
Yanar döner. Bir de kanadı yarım olanlar var. Boz dumanlı benekler. Onlar da hazıra yakın kanadı gelsin. Onlar da hazıra yakın yani.
Tamam. Kanadı gelsin.
Şöyle dursa hava mı alsak? Yok.
He alsın.
Evet.
Abi. O yeme düşmemiş yavrular var ya.
He.
Onların büyükleri hangileri?
Büyükleri
Burada var mı uçmanların içinde?
uçanlardan mı?
He.
Bizde mi orada mı?
Var var.
O yeme düşmemişler var ya, gel şu boz dumanları göstereyim ben sana.
Anaları babaları da burada zaten yeme düşmemişlerim. Bir büyükleri oynayanlar mesela iş yerinde o yarım olanlar var, hazır olanlar var.
Ta o bana verdikleri.
He bak sana verdiklerim.
Şimdi şunların diyorsun bak şunların.
Beyaz sakallar bunlardan çıkmaz Zafer abi.
Hayır hayır. Şu yeme.
Yok bunlar küçük yavrular, yemeğe daha düşmeyenler.
Ta bunların büyükleri burada hangisi?
Ha büyükleri mi? Bak büyükleri.
He, aynı anne babadan olan büyükleri.
Aynı anne babadan olan. Bak boz dumanlı kirli bir.
Şu şu.
Aha bak ikisi bak boz dumanlı kirliler. İki boz dumanlı kirli.
Tamam.
Boz kirli. Şu boz dumanlı kirli. Ondan sonra şu boz dumanlı kirli. Ondan sonra bir tane düz boz dumanlı olacak.
Selim abi duyuyor mu?
O nerede? Bak şu.
Bak şu boz dumanlı.
Kardeşini tezittim geçen hafta. Yuva kardeşini.
Selim abi duyuyor musun? Bak bunlar hep aynı anne babadan olanlar.
Hep aynı kuşlar hep. Aha bak şu uzun giden erkeğin bebeleri hep. İş yerindekiler bunlar.
Tamam.
Videolarını attım zaten bak sana da erkeğin.
Hı hı.
Sayfamda da var. Facebook'ta, YouTube'da hepsi var.
Tamam. Duydun mu Selim abi? Bu iki yavrunun bir büyükleri orada. Hepsinin anne baba bunlar işte. Bunlar yeme düşmemiş. Bunları alır sana gönderirsem ziyan olur.
Beyaz takkalının ana baba dumanlı kirliler.
Tamam biliyorum onları abi.
Bir dumanlı kirli perçemde yavrusu orada kutuda.
Hı hı.
O var. Bunlar beyaz takkalı veriyor, beyaz perçem veriyor. Takka perçemi aynı anda hiç vermediler. Ya takkalı veriyor ya perçemli veriyor.
Abi ölür ölür. Almak önemli değil. Alırım. Ver bunları da ver bana abi.
Ya onlar ölür, yazık olur abi onlara. Onlar baba kusuyor daha yem yemeği neyi hiç bilmiyor yani. Ne yem yer ne su içer onlar ölür.
Ölür abi ölür. Bak bunların bunların bir büyükleri bak.
Ne yola gelir onlar. Ha bir yuva büyükleri burada işte. Düz boz dumanlı var, boz dumanlı kirli var.
Bir yuva büyüklerini gösteriyorum sana. Gene aynı. Bak.
Aynı aynı.
Ha bir yuva büyüğü. Bak şu bir yuva büyüğü. Bak abi. Şu da bir yuva büyüğü. Nerede o düz bozmanlı?
Düz boz dumanlı yavru nerede? Aha bak arkanda bak reis. Aha bak ortada iki boz dumanlının.
Aa bak şu. Aynı anne baba yani. Aynı. Aynısı abi. Ölür ölür. Yola dayanmaz. Tamam onları verme yeme düşünce bana ver onları şey.
He?
Onlar yeme düşünce ver bana.
Tamam yeme düşsünler kendilerini kurtarsın. Suyunu hep çözsünler vereyim yine.
Tamam yeme düşsün de alayım onları Selim abi.
Ne oğlum? Yine oğlum. Hı.
Bunlar hepsi aynı kuşlar Selim abi.
Hep aynı ya.
Hepsi aynı.
Bir farklı kuş reis senden aldığım dumanlı erkek. Boz dumanlı benekli dişi var. Ha, onların bir yavrusu da dumanlı. Onu da koyacağım içine.
He, onlar da zaten söylersin.
He.
He.
Başka da öyle yabancı kuş yok zaten.
Zaten onu da satmam ben yani.
He, aynen öyle.
Yanlış anlama yani. O yavruyu da satmam yani.
Onu zaten bu durum olsa da olmasa da o yavruyu da sana verecektim.
He.
Salih abi dedi ya, hatırlıyor musun bir yavrularını ver bize diye.
He.
Tek büyüdü size verecektim abi, bir tane daha büyüyor. Onu da ya size buna verecektim ya onun ikisinden birini verecektim.
He.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yani. Onu da satmam zaten.
Yabancı farklı bir kuş.
Paketleyelim mi?
Bir o takım sizden aldım.
He.
Bir de yanar dönerler var reis senden aldığım.
Yanar döneri de gene diyorum, gene verdiğim paranın fazlasını vereyim bana ver diyorum yani <laughs> yanar dönerleri.
Ben he aynen ben başkasından kuş da sokmam, kuş da almam. Buraya bazen yakalama kuş iner.
Yanar dönerlerimi ver.
Aha şu çatı arasında bak her zaman bir kutu bulundururum görüyorsun.
Ne?
Yakalama kuşu kutuya koyarım abi. Ya bebeğe beleğe veririm ya birine.
Ne?
Kümese de sokmam, hastalık gelir şu olur diye.
Yok abi yok. Evet.
Ben bu boz dumanları 18-19 yıl oldu reis bunlara. 18-19 yıldır bunları besliyorum yani.
Maşallah. Abi oynuyorlar.
Aynen öyle. Yerim olmasa da balkonumda muhafaza ettim.
Kızıllık nereden geliyor bunlar abi?
O bir boz dumanlı kirli girdiydim ben bunlara bir dişi.
Sivas.
Bir boz dumanlı kirli dişi girdim. Kızıl gözlük oradan geliyor. O dişiyi ben öldürdüm. Kediye kaptırdım makastayken yerde.
Evet ya.
O kızıllık oradan geliyor.
Zaten kuş oradan geliyor.
Bazen düz veriyor, bazen kızıl veriyor yavrular.
İşte o kuşlar, işte o oyun oradan geliyor işte. O dişiden geliyor. Benim dediğim dumanlı yavru şu herhalde değil mi?
He aynen öyle. Bir kardeşi de Allah nasip ederse tüylendi yuvada büyüyor.
Evet. Dayı bunları koyalım he.
Ya bunları sokalım, toplayalım. Biz yavruları doldurak geri onlar hava kararına kadar yesin içsin yapacak.
He, yavrularını koyalım abi biz yavruları alacaklarımızı.
Aa bak orada büyüyor bir boz bir boz dumanlı yine aynı kuş. Sen gel oğlum sen gel.
Uçurun seyredin abi. Ben hiçbir şey demiyorum işte videoları var. Uçurun seyredin. Hazırların da videoları var. Hepsi aynı kuşlar.
Gel oğlum.
Ama olmaz.
O kümesi biliyor biliyor musun? Sağ taraf değil onunki sol taraf ya ondan girmiyor.
Gördün mü aksiliği?
Gel gel gel. Gel oğlum gel tezitme gel.
Yok yok tezitmez o girer içine. O burayı çözmüş artık dayı.
Şu yavruyu 2 dakika doyursun reis. O dumanlı kirler yavruya kusuyor.
Doyursun doyursun. Hı hı. Öbürlerini koyak ya. Sıkıntı yok.
He onları koyak kutuları getirek. Ha burada mı kutular?
Şu sizin dumanlı reis.
O dumanlıyı vermem bile zaten. Benim erkeğin yavrusu.
4. Ürünleri orada abi.
Düşmez olur mu abi? 14 kuyruk zaten çoğu. Selim abi. 14 kuyruk. Babaları da 14 kuyruk.
5.
Vay Mustafa abim benim. Verme sen kuşları. Verme bakalım. Nereye kadar vermeyeceksin?
6.
Allah nasip eder inşallah senin oradan da böyle bir canlı yayın yaparım.
7. 8.
Abi kuşların dedeleri 14 kuyruk. Aldım, onları da aldım. Bundan önceki yayında aldım.
Bu da 10 abi. Bu son yavru. Şunları ayrı kutuya koyak. Ana baba yavruyu.
Ana baba yavruyu ayrı kutuya koy abi.
Şuna koyak onu.
Tamam, ne zaman dersen geleyim alayım abi. Vallahi ben de hastayım. 10 gündür yatıyorum, kuşlara bile gelemedim.
Şu baba.
Ha, Salih abiye sor istiyorsan. 10 gündür evde yatıyorum bak.
Şu ana. Ha, bu da yavru.
Ay maşallah.
İş yerinden kutuya koyduğumuzun küçüğü işte kardeşi.
Tamam abim benim.
Bu da bunların yavru. Şunları atak. Hayvanları daraltmıyor.
Akşam canlıya girin abi, size zahmet. Ver abi al. Kapıyı kapatayım mı?
He tamam. Ya çıksın gerçi şu kalan yemi toplasınlar yavrularına vursunlar.
Çıksınlar ya, yemi toplasınlar abi. Şahin'im hoş geldin. Akşam canlıya girin abi işte. Görün gözünüzle alın. Hepsi aynı kuşlar. Bir tek gökler farklı.
Hep göklerin ana babası gökler farklı.
Beyazlar farklı. Zaten göklerin anayı babayı da aldık.
Gerisi bozdumanlı, bozdumanlı kirli aynı kuş.
Aynı videolarını gördüğünüz kuşlar.
Ne kadar olsun sen?
Tamam abi, bekliyorum.
Abi lan sen burada mısın, geleceğim?
Buradayım ben abi.
Sen bana IBAN at.
Evi buraya abi adamın.
He hallederiz abi.
Tamam mı? Sen halleder.
Tamam.
Hallederiz, ben yarın yatırırız.
Ben sana 8 lira atacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam.
Yarın hallederim ben.
Hadi görüşürüz.
Ya Zafer
Tamam
Allah'a
abi at,
görüşürüz.
emanet.
Zafer'e bana atar. İstersen benim varsa bana
Hallederiz abi.
Sıkarız sıkarız.
at.
Hallederiz.
Sıkıntı yok. Hallederiz abi.
Hallederiz.
Abi Allah mı?
Kendine.
Hadi ayağınıza sağlık, görüşürüz.
Bir de param verek şimdi Arda abi.
Canı sağ olsun senin.
Abi kapı kapı geziyoruz bak. Kendi gözünüzle görün. Yemin ederim bak 40 tane kuş aldım, 8 bin lira da borçlandım. Üstündeki parayı verdim. 8 bin lira da borçlandım vallahi billahi. Hesaplayın yani. Evet. Akşam 9.30 beyler başlama saatimiz. Kuşların nasıl oynadığını görüyorsunuz. Videoları var. Girin sayfalarına da bakın. Yeni kentten gidiyoruz bakalım. Görüşmek üzere.